Peki ilk akıl hastanesine gittiğin günü hatırlıyor musun?
O zaman pandemi dönemiydi. Bizi izolasyon servisine almışlardı 5 günlüğüne. Ben akşama doğru yatış yapılmıştı. O yüzden çok fazla böyle çok uyanık kaldım diyemem. İlk girdiğimde işte oda arkadaşlarım vardı zaten. 3 kişiydik odada. Sonra arkamızdan kapıyı kilitlediler. Çok şaşırdım ve korktum. Yani kilitledilerse neden böyle bir şey yaptılar? Hep böyle mi kalacak? Böyle sorular sormaya başladım. Ve direkt oturdum yatağıma, etrafa bakındım. Oradaki bir hasta benimle iletişime geçti. İlk normal gözüküyordu ama sonradan tabii en büyük, en büyük kabusum oldu kendisi. Ağır bir bipolar hastası olduğunu bilmiyordum. Hemşireden öğrendim ilk kontrolleri yapmaya geldiklerinde. Sürekli çıkmak istiyordu, kapılara vuruyordu. Sürekli nişanlısına sövüyordu, bağırıyordu, küfür ediyordu, küfür ediyordu. Hepsi onun suçuymuş. Hatta havayı bile o karartıp şey yapıyormuş, güneşi açıyormuş. İşte bizi oyunlarına alet etmiş falan diye ona kızıyordu. Sonra gelip de şey yapıyordu işte. Benim saçım yine örgülüydü o zamanlar. Örgülerimi açmaya çalışıyordu. Saçımı